Bastığın yere dikkat etmedin ve ayağına bir taş takıldı. Nasıl tepki verirsin? Hay Allah mı dersin ya da taşa, onu oraya koyana, onu orada unutana söver misin? İşte bunu belirleyen, bu davranışı belirleyen şeye biz alışkanlık diyoruz güzel kardeşim. Aslında işte tam o kritik durumdan, o yaşanan alışkanlık üzerine bina edilen andan sonra karakterimize iz bırakan bir süreç başlıyor. Örneği devam ettirmek gerekirse Musa Aleyhisselam işte tam bu iradesiz davranışın üzerine diyor ki "Kâle Rabbi inni zalemtu nefsi faghfir li fegafere lehu." Dedi ki Rabbim ben gerçekten kendi nefsime zulmettim, beni bağışla, o da onu bağışladı. Musa Aleyhisselam'ın bile isteye bir cana kıymadığını biliyoruz. O zaman Allah Azze ve Celle'den affını dileyerek takındığı bu tutuma yaptığı işin iradesiz yapılan bir iş olduğunu bilmek desek sanıyorum yanlış olmaz. İşte bu bilinç oluşumundan sonra ise hemen kişiliğimiz devreye giriyor ve aslında nasıl bir insan olduğumuz da bu noktada biraz ortaya çıkıyor. Tıpkı Musa Aleyhisselam'ın bana verdiği nimetler adına, yani onların hatırına, onların büyüklüğü karşısındaki borcuma binaen artık suçlu günahkar kişilere destekçi olmayacağım.